Uyarı: Kurucu Cumhurbaşkanımızın oğlu Serdar Denktaş'ın bahsi geçen dizi hakkındaki yorumu bu şekilde. Bu dizi temelde bir aşk dizisidir. Milliyetçi duygulardan arınılıp izlenilmeli ve ardından yorum yapılmalıdır. Lütfen bu yorumu aklınızda tutarak videonun devamını izleyin.
Kaldırdıysan vuracaksın.
Daha evvelden biliyor muydun? Kendini öldürtmeyeceksin.
Şimdi bir daha aynı sahneleri benim dublajımla seyredelim.
Kaldırdıysan vuracaksın. Ma daha önceden bilirdiniz. Kendini öldürtmeyeceksin ha.
Tabii ki oyuncular benim konuştuğum gibi konuşsaydı ya da konuşabiliyor olsaydı çok daha iyi olurdu. Buna katılıyorum. Fakat dizinin yayınlandığı kanal bunlardan biri değil de bu olduğu zaman arka planda her ne kadar da Dillirga, dizinin isminde de her ne kadar da Kıbrıs geçiyor olsa da dizinin hedef kitlesi başta Türkiye televizyonları oluyor. Kaldı ki şu oyuncular işlerinde ne kadar profesyonel oluyor olsa da Kıbrıs ağzını bizim doğallığımızda yapamaz arkadaşlar. Bu nesnel bir gerçekliktir. Ayrıca değinmek istediğim bir konu da bu Kıbrıs ağzı. Kıbrıs Türkçesi, Kıbrıs şivesi, hatta daha da ileriye gidecek olursak Kıbrıslıca diye bir kelime yoktur arkadaşlar. Bunun doğrusu Kıbrıs ağzıdır. Bir kere bunda anlaşalım. Hani ilk kez Kıbrıs'a gelen insanlar bizim ağzımızla konuşmaya çalışıyor ve ortaya kimsenin duymak istemediği bir konuşma çıkıyor ya.
Şey diyeceğim, sizin böyle çok tatlı kelimeleriniz var böyle. Neydi bir tane var? Ganceli. Gance değil mi? O çok tatlı. Ne o? Abi de şey var. Nasılsını bile farklı söylüyorsunuz değil mi? Şey neydi o? Ne yapan değil mi? Çok tatlı ya. Vallahi çok seviyorum. Yani bu aksanla böyle sabaha kadar konuşsanız sizi dinlerim ben.
Ha işte bahsi geçen şu oyuncuları o şekilde görmektense inanın bu şekilde görmek bence daha iyi. Yine bahsi geçen şu oyuncuları Kıbrıs ağzını konuşmaya çalışırken, tabiri caizse cebelleşirken görseydik eğer yine farklı bir kesim bu sefer de bununla dalga geçip bunlara sinir olacak ve bunun üzerine kötü yorumlar yapacaktı. Çözüm olaraksa kendi düşüncem oyuncu kadrosuna Kıbrıs'ta doğup büyüyen ya da en azından Kıbrıs ağzını rahat bir şekilde konuşabilen oyuncuları oyuncu kadrosuna ekleyebilirler. Bence birkaç bölüm sonra zaten böyle bir şeyler görebiliriz. Baktığınız zaman zaten arkadaşlar daha dizi ilk bölümde. Sadece bir bölüm yayınlanmasına rağmen o bölümü de tamamen izlemeyip girip ilk 15 dakikasını izleyip diziye kötü eleştirilerde bulunan bir kesim var. Bence bu çok yanlış bir tutum. Sonuç olarak siz 15 dakikasını izleyip bütün diziye kötü bir eleştiri yaparsanız bu bence çok da doğru olmaz ve gerçeği yansıtmaz. Bu yüzden bence biraz sabırlı olunmalı ve en azından dizinin 2-3 bölümünü daha izlememiz gerekiyor bu tarzda yorumlar yapabilmek için. Nedense insanların kafasında şu an böyle bir şey var. Dizi 10 bölüm ya da 15 bölüm ne kadarsa işte çekildi, yayınlandı, bitti. Daha sadece bir bölüm yayınlandı. Bu şekilde yorumlar yapabilmek için bence daha çok erken. Doğru eleştiri yapabilmek için birkaç bölüm daha izlememizin gerektiğini düşünüyorum. Gelelim dizinin gerçeği yansıtıp yansıtmadığına. Henüz sadece yanlış hatırlamıyorsam olaylar zamanındaki 2 gün ekranlara yansıdı. Bu yüzden o 2 gün içerisindeki her şeyi tabii ki detaylı şekilde koyamayacaklarına göre bence yapılan 2 gündeki çekimler ve yansıtılan olaylar bir nebze de olsa yeterli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu bir ders değil arkadaşlar. Sonuçta bu bir dizi. Evet, bir tarihi anlatan bir dizi olabilir. Ama benim düşüncem tüm her şeyi bir ders anlatır gibi anlatmaktansa daha yüzeysel geçilebilecek şeyler var. Asla atlanamayacak detaylar da vardır tabii ki. Belki de bunların birçoğunu atladılar. İlerleyen bölümlerde bunları da görüp tartışabiliriz. Fakat şu an izlediğimiz bölümde çok da önemli olayların atlandığını ben şahsen düşünmüyorum. Fakat dizi bittiği zaman, son bölümü de izlediğimiz zaman ben farklı bir video çekersem görüşüm belki de tamamen değişecek. Belki de sizin de görüşünüz tamamen değişecek. Bu yüzden sanki dizi bitmiş gibi yorumlar yapmanın bence bir manası yok. Burada yaşımın gençliğinden dolayı olayları tabii ki göremediğimden bu kadar yorumu yaparken bu rahatlığı nereden bulduğumu soracaksınız. Diziyi yalnız başıma izlemedim arkadaşlar. Olayları birebir yaşayan dedem ve anneannemle beraber izledim ve onların da yorumları bundan çok farklı değildi. Burada da yine başladığımız noktaya dönerek, çünkü dizi henüz bitmiş değil. Sadece bir bölüm gösterildi ve olaylar zamanındaki 2 gün 2 gece ekranlara yansıtıldı. Bu yüzden bu tip yorumların da yapılabilmesi için yine söylediğim gibi biraz daha sürenin geçmesi gerekiyor bence. Fakat yine umduğumuzu bulamazsak ve önemli olaylar anlatılmazsa burada çok da kötü eleştiriler yapmanın bir manası olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yapımcılar Kıbrıslı değil. Oyuncular Kıbrıslı değil. Bu da olayların birebir yansıtılabilmesini biraz güçleştiriyor bence. Tabii ki bu olayın arkasında bilmediğimiz çok şey var. Tahminimce işin siyasi yönü olayların tamamını ekranlara yansıtamamalarında önemli bir rol oynar arkadaşlar. Her şeyi durup da kendi kültürümüz yansıtılmadı, o olmadı, bu olmadı diye yorumlarsak eğer işin içinden çıkamayız. Çünkü bu işleri sadece göründüğü kadar basit değil. Bahsi geçen şey basit bir dizi değil. Koskocaman bir tarih, koskocaman siyasi insanlar ve koskocaman bir siyasal hayat. Bu yüzden umduğunuzu bulamamanız normalleşebiliyor. Yorumlara gelecek olursak, dizinin ertesi günü, daha doğrusu dizi bittiği andan itibaren Facebook, Instagram gibi platformlarda çeşitli yorumlar gördüm. Hatta birkaç tanesini ekrana koyarım şu anda.
Yani saygı çerçevesinde yapılan bütün yorumlara açığım. Ben de saygı duyarım ve okurum. Gerekirse kendi görüşümü paylaşırım falan filan. Bu yüzden sizlerden de ricam, eğer yorum yapacaksınız, benim düşüncelerim hakkında bir yorum yapacaksanız lütfen yorumlar kısmında belirtin. Yorumlarda beraber fikirlerimizi paylaşalım. Bu şekilde düşünüyorum. Sizin düşüncelerinizi çok merak ederim. Farklı görüşleri yorumlar kısmında görmek isterim. Fakat görüşünüz ne olursa olsun lütfen saygı çerçevesinde yorum yapmayı unutmayın. Diziyi sanki bir akrabam çekmiş gibi savunduğumu düşünenler için de videomun çıkışında daha henüz dün akşamki bölümde bahsi geçen olayların yaşanıldığı dönemde ortada olmayan
Fakat dizinin fon müziği olan.
Kıbrıs şarkısıyla videonun çıkışını yapmak isterim.